Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde renkler konusunu işleyeceğiz. Belki de hiç bilmediğiniz bir şey söyleyeceğim size. Renkler, ışık renkleri ve boya renkleri olmak üzere iki farklı şekilde görünür. Dikkat ederseniz eğer bir yazıcı çıktısı aldığınızda CMYK şeklinde gözükür. Ama boyalarda RGB'dir. Buradaki olayımız ne aslında? Bizim hava ortamımızdan gelen beyaz bir ışın üzerine düşelim. Sadece şu anda ışık rengi üzerine odaklanalım. Beyaz ışık prizmaya ya da bir su damlasına geldiği zaman gökkuşağı oluşur, hatırlayın. Ne yapacaktır? Renklerini ayıracaktır. Bu renklerine ayrılmayı perde üzerine düşürdüğümüzde perdenin en üst kısmında kırmızı, sonra turuncu, sonra sarı, sonra yeşil, sonra mavi ve en sonunda da mor rengi elde edeceğiz. İşte bunlar bizim aslında gökkuşağının da içinde bulunduran temel renkler. Bu renkleri karıştırarak biz diğer renkleri elde ediyoruz tonlarına göre. Bunlar bizim ışık renklerimizdir perdenin üzerine düşürdüğümüz zaman. Işığın renklere ayrılmasının nedeni arkadaşlar prizmanın her renge karşı farklı bir kırıcılık etkisi göstermesidir aslında. Prizma içerisindeki farklı renk ışınlar hızları da farklıdır. Doğal olarak bazı ışınlar hızlı karşıya geçerken bazı ışınlar daha yavaş karşıya geçecektir. Burada en hızlı giden en düz giden aslında kırmızı renk. Kırmızı en hızlı, bunu unutmuyoruz. Mor en yavaştır. Yukarıdan aşağı doğru sıralayabilirsiniz. Kırmızı en hızlı, sonra turuncu, sonra sarı, sonra yeşil, sonra mavi ve sonra mor renk gelecektir. Hızların sıralaması yukarıdan aşağı doğru arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Işığın renklerine bakalım. Şimdi bizim ışığımız aslında en temelde beyaz ışın, güneşten gelen ışık. Bu ışığın renklerini ayıracak olursak eğer kırmızı, mavi ve yeşilimiz var. Bir de magenta, siyan ve sarımız var. Bizim burada arkadaşlar ışık için kullandığımız renkler bunlar değil. Bunlar boyanın renkleri. Işık için kullandığımız en temel 3 renk kırmızı, yeşil ve mavi. Bunlar üzerinden ne yapıyoruz? Işığı elde ediyoruz. Şimdi bu magenta, siyan ve sarı tabii ki ışığın içinde de var. Ama ana renkleri değil. Ara renkleri. Yani kısacası ben kırmızıyla maviyi, kırmızı renkte bir ışıkla mavi renkte bir ışığı karıştırırsam onun sonucunda magenta dediğim renk ortaya çıkar. Eğer ben bu ikisinin üzerine bir de yeşil eklersem o renk direkt beyaz olur. Yani güneş ışığı olur. Aynı şekilde kırmızıyla yeşili karıştırdığımda ben sarı renkte bir ışık elde ederim. Eğer ben o sarı renkteki ışığın üzerine mavi ışığı da düşürürsem orası yine ne yapacaktır? Beyaz olacaktır arkadaşlar.
Üçüncü durumda ise yeşille maviyi göz önüne alalım. Yeşil renkle mavi rengi aynı yüzeye düşürürsem o yüzeyin rengi arkadaşlar siyan dediğimiz renk olacaktır. Eğer ben siyan renginin üzerine kırmızı ışığı da düşürürsem elde edeceğim renk ne olacaktır arkadaşlar? Beyaz renkteki ışın olacaktır. O zaman ışıkta bizim neyimiz var özetlemek gerekirse 3 ana rengimiz var. Bunlardan birisi kırmızı, diğeri yeşil ve son olarak mavi renk. Karanlık bir ortamda biz bunu yaparsak, başka ışığın düşmemesi lazım çünkü. Ana renkleri veren fenerleri yakıp kapattığımızda ne yapacaktır? Perdede gördüğümüz renkler bu şekilde olacaktır diyebiliriz. Şimdi sırayla bakalım. Kırmızı ile yeşili birlikte aydınlattığı yer arkadaşlar ne gözükecek? Sarı renkte gözükecek. Kırmızı ile mavinin aynı anda aydınlatıldığı yer kırmızı ile mavi, magenta gözükecek. Yeşil ile mavinin aydınlattığı yer siyan gözükecek. Eğer ben bunların tamamını aydınlatırsam beyaz, hiçbirini kullanmazsam siyah bir ortam göreceğiz diyebiliriz. Hemen buradaki eşleştirmelerimize de bir göz atalım. Kırmızı ve siyan. Bu siyanın içinde ne vardı arkadaşlar? Aslında yeşil ve mavi vardı. Yeşil ve maviden oluşuyordu. İşte biz bu ikisinden oluşturduğumuz siyanla kırmızıyı aynı yerde aydınlatmasını istersek burası ne olacaktır? Beyaz olacaktır. Yeşil ve magenta. Magenta'nın içinde ne vardı arkadaşlar? Magenta'nın içinde hem mavi vardı hem de kırmızı vardı. Mavi ile kırmızıyı karıştırdığımızda ne oldu? Magenta oldu. Bu magenta'nın üzerine yeşil ekledim. <clears throat> Burası da beyaz oldu. Aynı şekilde sarı için düşünecek olursak sarıda bizim ne vardı? Kırmızı ve yeşil rengimiz vardı. Kırmızı ve yeşil. İkisini karıştırdığımızda sarı oldu. Sarının üzerine mavi ışık düşürdüğümüzde o zaman o ortak kesişim noktaları da beyaz olacaktır diyebiliriz. Bu derste sadece ışık renklerini inceledik. Bir sonraki derste boya renklerine bakacağız. Görüşmek üzere.